Gurme Gezegeni kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikte tarifler paylaşmaya devam ediyorum. Bugün bir pub'a ya da restorana gidip soğuk bir biranın yanında sipariş ettiğimiz fırın patatesi evimizde kendimiz hazırlayacağız. Yapımı da gayet basit. 4-5 diş sarımsağı bir sarımsak dövecine alıp güzelce anasını ağlatıyoruz. Onun ardından bir mayonez karıştırma tenceresi alıyoruz. Mayonez karıştırma tenceremizin içerisine sıvı sızma zeytinyağımızdan boşaltıyoruz. Siz ne kadar koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Canına yaktığımız sarımsakları içerisine atıyoruz. Evinizde beslediğiniz ot türü şeyler varsa bunları da içerisine güzelce böyle bir yapraklarını kopartıp atıyorsunuz. Ben evimde beslediğim birkaç tane yapraklı canlı var. Onlardan atıyorum içerisine. Kekik var mesela. Taze kekik. Rosemary var. Bir de dağ kekiği var. Bunların üçünün içine saldım gitti. Ardından sosumuzu daha da tatlandırmak istiyorsak evimizdeki kuru baharatları da kullanabilirsiniz. Ben mesela kırmızı renkli olan kırmızı toz biberi kullandım. Olmazsa olmaz yemeklerinde kimyon atarım. Kimyonu kullandım. Gene kuru kekik kullandım. Teriyaki sosum vardı evde, etleri lezzetlendirdiğim. Ondan attım. 2 adet de defne yaprağı attım. Defne yaprağı benim buradaki ağaçlarda var. Ona da para vermiyorum hiçbir şekilde. Yazın sonuna doğru gidiyorum. Oradan defne yapraklarını kopartıp kurutuyorum. Ve bu bana yıllarca yetiyor. Şimdi geldi sıra patateslerimizi doğramaya. Patateslerimizi güzelce yıkıyoruz. Kabuklu bir şekilde doğrayacağımız için temiz bir şekilde çamurlarından arındırıp tertemiz yapıp bir havlu kağıtla kuruluyoruz patateslerimizi. Patatesi nasıl kestiğimizin hiçbir önemi yok. İlla elma dilimi olacak diye de bir şart yok. Elma dilimi sadece satış stratejisi açısından önümüze sunulmuş bir şeydir yani. Elma dilimi aslında hiçbiri de elma dilimi değildir. Elma dilimi öyle olmuyor zaten. Ben kafama göre üçgen, kare, dikdörtgen bir şeyler yaptım işte. Önemli olan şekli değil, önemli olan biraz önce yapmış olduğum sosuyla birlikte ona katacağımız lezzetidir. Tamamen doğradığımız patatesleri mayonez kabının tenceresinin içerisine saklıyoruz bu şekilde. Patateslerimiz üşümesin diye üzerini streç filmle şöyle bir kapatıyoruz. Olmadı battaniye falan örtersiniz, hiç üşümezler. Üşümemesi için de bunları bir saat kadar buzdolabında bekletiyoruz. Ne alaka diyeceksiniz, buzdolabına koyuyorsun. Evet, buzdolabına koyuyoruz ki sosuyla birlikte patatesler o sosu güzelce emsin ki bir saatin sonunda patateslerimizi fırına atıp çıkarttığımızda lezzetli bir patates yiyelim. Şimdi patateslerimizi bir saatin sonunda dolabımızdan çıkartıyoruz. Hazırlamış olduğumuz fırın tepsimizin içerisine şöyle bir elimizle mıncıkladıktan sonra patateslerimizi tepsiye düzgün bir şekilde, sıralı bir şekilde diziyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey patateslerin birbirine değmemesi. Patatesler birbirine değerse pişmeyecektir. Bazı tarafları pişecek, diğer tarafları çiğ kalacaktır. Bu yüzden patateslerin birbirine değmemesine dikkat ediyorsunuz. Şimdi burada hızlandırılmış pozisyona geçiyorum hemen. Çünkü çok uzun sürüyor bu işlem. 15-20 dakikamı alıyor.
Siz de bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Verileri kontrol ediyorum. Genelde izleme oranları yüksek fakat izleyen arkadaşlar da abone olmayı unutuyorlar. Kanala yeni gelen arkadaşlar bunlar genelde. Kanala abone olsanız kanalın daha da büyümesine bana yardımcı olacaksınız. Tepsimizi dizdikten sonra sos kabımızın içerisindeki sosu da patateslerin üzerine gezdirip bu şekilde fırına salacağız. Fırınımızı 200 dereceye ayarlıyoruz. Fırın ısındıktan sonra içerisine atıyoruz. Benim fırınım şu anda alev alev yanıyor. Cehennem ateşi gibi içerisi. Tamamen ısındı. Patatesleri içine bıraktım gitti. Birazdan bir kontrol edeceğim. Birazdan dediğim 30 dakikayı buluyor yaklaşık olaraktan. Bakın alt kısmına koydum. Fırının alt kısmına koydum. Şu an güzel bir şekilde pişmişler. Daha da kızarmasını istiyorum ben bunların. 5 dakika kadar da fırının üst katına alıyorum onları. Biraz da orada dinlendiriyorum bunları. Tabii fırını kapatmıyorum. Fırının gene 200 derecede yanmaya devam edecek. 5 dakikanın sonunda fırınımın kapağını açıyorum. Fırınımın ne ya? Fırının kapağını açıyorum. Bakıyorum artık patateslerim olmuş. Kendi kafanıza göre evinizde sosunuz varsa sos hazırlayabilirsiniz. İstediğiniz sosu kullanabilirsiniz bunda. Ballı hardal kullanabilirsiniz. Ketçap, mayonez, hardal karışımı yapabilirsiniz. Neyse, hangi sosu hazırlamak istiyorsanız onu siz kafanıza göre hazırlayın. Patatesimiz şu anda hazır oldu. Siz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.